Gelin. Şımardı.
Bana sokağa değil.
Tamam gel. <laughs>
Hayır bana bas.
Oğlum bu ne yapıyor amına koyayım burada?
Gözlerini kapatalım.
Onun sikeyim.
Vurun şunu.
Zavallı ne görecekler?
Huzura kavuş.
Sakin.
Ay geliyorum.
Ne kuzen yaş kaç?
Dolduruyorum.
Solda sol sol sol. Amına koydum kör.
Dolduruyorum.
N P C.
Oğlum adam duruyor amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Hey.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Şimdi böyle. <laughs>
Es ay, e, Sage şey ekmekle pilav yiyordu da ondan konuşamadı, oynayamadı.
Karşıdaki Phoenix kendini ölümsüz zannediyor.
Lan sus.
Ona ölümlü olduğunu hatırlatma vakti geldi.
<laughs> Memo abi.
Ya ananı sikerim Reyna.
Memo abi bu sana söylüyor bak sana abi.
Amına bıçak vurduğuma bak hele ya.
Küfür yok canım.
Allah kıtınımı çıkarırsam çok kötü olur ha.
Jet ayaklarını atsana bana.
İstediğimi alırım.
Susmayacağım ki.
Tamam shift back. Ben susun ben başlıyorum artık. Vallahi şımardık.
Orada.
İyi ki bir şey dedim ama.
Ortada düşman var.
Av başladı.
Ananı sikeyim yanlış et.
Niye shift basmıyorsun ya? Lan.
A'da düşman görüldü.
Aa!
Senin. Ortada düşman var.
Ya sizin ben göt deliğinizi sikeyim beyler.
Bariyer görüş kısıtlanıyor.
Ya amınıza koyayım sizin.
Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, al amına kodumun çocuğunu.
Spike A'da düştü.
Cross'a bak amına koyayım.
Hızlı hızlı.
Cross'u güzel bu arada. Duydu seni amına koyayım orada durduğunu. Zıplayıp vuracak şimdi seni.
Beşli bela.
Aç gel.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Sage gel bak Sage gel. Gel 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 hızlı gel. Hızlı gel.
Kaldırayım mı?
Gel gel buraya beni kaldır tamam mı?
Neyini kaldır?
Kalkmaz ki.
Nasıl kaldıracağım?
Neon yandan siktir git. Neon yandan siktir git Neon. Git yandan git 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 bak vallahi ölürüm bak.
Gitmeyeceğim ki. Bana ne?
Neon amını sikerim seni git lan.
Öldü opunu alayım.
Kaldır beni kaldır.
Duvar kuruldu. İyi uykular.
Of.
Çek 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 çek.
Of Erko'ya bak be.
Çekilin yolumdan.
Bana at A W P'yi bir de ben vurayım. Aa.
Ne görecekler ki?
E lavuk dashledi amına koyayım, vurun lavuğu.
Alın. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Allah.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Allah. Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eline sağlık.
Spike ortada düştü.
Eline sağlık, yaragına kurban.
Ben götünüzü sikeyim amına.
Ben de yaragına.
Ha.
Amına kodum burayı nasıl? Üç oldu ya.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Bana bir op atın ya. Yani
Nasıl atacağım?
Gel al.
atsana canım. Ne?
<laughs> Ya.
Alım harbi la. Biriniz opa, ben de size ben de size vandal alayım. Ben de size vandal.
Var Ultim var. Al bunu, al bunu, al bunu.
Sağ ol canım. Ses çıkarma Sage.
Gözlerini kapatalım.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Orada.
Ultim hazır.
Bizim Leon.
Orada.
Gel abi gel şimdi sayda girip ilk defa bir el aldık amına koyayım.
Dolduruyorum.
B'ye girelim, gelin B'ye girelim.
Buldum ben.
Gözlerini kapatalım.
Çanta yolda.
C'ye girelim, A girelim. Helal Memo.
Senin yasını tut.
Oh be!
Mitli o zaman yarrağımın kafası ya.
İşte böyle kazanılır.
Bir dakika kuzen nerede? Ben, ben ne alaka Memo? Ben demedim amına koyayım, bu lavuklar diyor ya, Allah Allah.
Jet atabilecek mi?
Sen de bana sinirlendin. Ne kime?
Bana Sage'e spek ver. Teşekkür.
Tamam beyler harbi gay taklidi yapmayın artık amına koyayım la.
Taklit mi?
Taklit mi?
Ananı.
<laughs>
Sen benimsin Reyna.
<laughs> Tamam sus. Şu mitteki lavuğu vuralım bir dakika. Ben vurayım o lavuğu be.
Karşı Reyna low.
Ben vururum baba.
Ah! Kızdım ama. Bomba! Rengarenk. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler?
Nerede o piç?
Çanta yolda.
Bomba dostum yolda.
Gel.
Helal lan Memo.
Of helal takım.
Bırakın çürüsünler.
Helal.
Helal Reyna.
Canını yaksa da burası
Memo, Memo.
Helal Reyna.
benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Memo, Memo.
Ne bileyim o dilden anlarsın diye düşündüm.
<laughs> Benim canım diyor bir de. <laughs>
Teşekkürler Reyna.
Değil mi? Baba senin yaş kaç? Reyna. Ha. Nasıl?
Kaç? Ne arıyorsun burada?
Acımak yok.
Niye oğlum? Adam oynayamaz mı amına koyayım? Ben babam yaş. Büyük gerçi. Kaçlısın dayı sen?
Sen ne arıyorsun burada? Orospu ne?
Götüm sikecek erkek arıyorum.
Gel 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 abi gelin girelim.
Görüş kısıtlanıyor. Alın size.
Özür dilerim Reyna.
Ne görecekler ki? Orada.
Dikkat! Bariyer kuruldu.
Kur abi kur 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 kur.
Spike'ı yerleştir.
Neon kur abi.
Orada.
Solda bak.
Orospu ne kur? Orospu ne?
Orada.
Ya kes.
Oh.
Spike şurada. Çekilin yoldan.
Ya bizim reis ne yapıyor amına? Ananın amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir sağ bir sol amını. Babacım bak ben adam vuramıyorum şu an, ben anlamadım neden oynayamadım.
Sakin.
Of!
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı ol.
Seç gel abi. Gel abi beni bir kaldır.
Abi aldık aldık maçı ya.
Geliyorum.
Seç beni bir kaldır.
Jet. Kırmenço erkeği misin?
<laughs> Git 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 git. Amını sikimin ne onu git.
Gitmeyeceğim.
Git.
Burası.
Gerçekten siker misin?
Dur olduğun yerde dur Jack.
Şşt, çekil.
Oğlum bak beni bloklamayın. Benim ölürsem vallahi sikerim seni bak.
Dikkat! Duvar.
Ay götünüzü sikeyim.
Ortada düşmanlar var.
Bak.
Bomba!
Gözlerini kapatalım.
Ananı sikeyim benim sattım.
Dolduruyorum.
Lan orada adam mı olur? Deli deli etti kendini.
Ne görecekler
Dolduruyorum.
Sattım çalışmıyor amına koyayım.
ki?
Dolduruyorum. Alın size.
Seç sonra bak.
Böcek.
Tamam.
Çekil çekil.
Bir düşman kaldı.
Oo, kör vurdum oğlum.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Size ne lazım?
Gel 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 gel. Aga iftara bir dakika var iftara.
Cit ister misin? Ha. Hiçbir şey. Jet bir öpücük atsa olur.
Jet kaldırayım mı?
Yürüyün.
Alırım aga. Sal bakayım, ben yerden pikleyeceğim.
Av başladı.
Dikkat! Alın size.
Ne görecekler ki?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gözlerini kapatalım.
B'de düşman görüldü. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Orta çekilin yolumdan.
Titriyecekler. Ayakta kalan son oyuncu.
Jet aşkım yaparsın.
Aa!
Tertemiz.
Orospu çocuğu. Amına kodum.
Ya o kadar da gaz verdim.
Enti aşkım.
Bak bir dakika, bir dakika. Ne?
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Ne ne bir daha gay taklidi yap. Amını sikerim, sus. Sus bak, erkek ol.
Olur olur.
Ee, şimdi planı
Ya kanka.